Üniversiteye giriş süreci özellikle Türkiye'de uygulanan sınav sistemi ve tercih mekanizmaları yüzünden gençlerin geleceklerini şekillendirmede kritik bir rol oynar. Ancak bu süreçte sadece akademik başarı ve sınav puanları değil, öğrencilerin kişisel özellikleri, ilgi alanları, yetenekleri ve uzun vadeli hedefleri de büyük önem taşır. Üniversite tercihi yaparken gençlerin sadece popüler veya yüksek puanlı programlara odaklanmak yerine kendi özelliklerine ve beklentilerine uygun programları seçmeleri hem kişisel mutlulukları hem de kariyer başarıları açısından büyük önem taşır. Türkiye'de üniversiteye giriş sınavı öğrencilerin akademik yeteneklerini ve okul başarılarını ölçen bir yapıya sahiptir. ÖSYM'nin tercih sistemi öğrencilerin en çok istedikleri programı listenin en üstüne yazdıklarını varsayar. Ancak bu tercihlerin sadece sınav puanı veya popülerlik temelinde yapılması öğrencilerin uzun vadede mutsuz olmalarına ve eğitimlerini yarıda bırakmalarına neden olabilir. Bu nedenle tercih yaparken öğrencilerin kendi ilgi alanları, yetenekleri, kişilik özellikleri ve ekonomik imkanları gibi faktörleri dikkate almaları büyük önem taşır. Bir öğrencinin sadece yüksek puan alarak popüler bir programa girmesi o programda başarılı olacağı anlamına gelmez. Örneğin çok zeki ancak çalışma disiplini olmayan bir öğrenci yüksek puanlarla girdiği bir programda başarısız olabilir. Benzer şekilde bir programın popüler olması veya yüksek puanlı öğrenci alması o programın herkes için uygun olduğu anlamına gelmez. Öğrencilerin seçtikleri programın kendi kişilik özelliklerine, ilgi alanlarına ve yeteneklerine uygun olup olmadığını değerlendirmeleri gerekir. Özellikle ülkemizde mesleklerin toplumsal saygınlık düzeyleri gençlerin tercihlerini önemli ölçüde etkilemektedir. Ancak sadece saygınlık veya popülerlik nedeniyle bir mesleği seçmek uzun vadede mutsuzluk ve hayal kırıklığına yol açabilir. Bu nedenle gençlerin tercih yaparken kendilerini iyi tanımaları, ilgi alanlarını ve yeteneklerini dikkate almaları önemlidir. Gençlerin üniversite tercihi yapmadan önce öğrenciler hangi alanlara ilgi duyduklarını ve hangi konularda kendilerini mutlu hissettiklerini düşünmelidir. İlgi duyulan alanlar meslek seçiminde önemli bir rehberdir. Yetenekler mesleki başarıyı artıran önemli bir faktördür. Öğrenciler kendi kişilik özelliklerini, örneğin disiplinli olma, yaratıcılık, iletişim becerileri değerlendirmeli ve bu özelliklerin seçecekleri meslekle uyumlu olup olmadığını düşünmelidir. Öğrenciler gelecekte nasıl bir yaşam tarzı istediklerini ve hangi mesleki hedeflere ulaşmak istediklerini düşünmelidir. Bu hedefler tercih yaparken önemli bir rehber olacaktır. Öğrenciler seçecekleri programın maliyetini ve ailelerinin ekonomik imkanlarını değerlendirmelidir. Bu eğitim sürecini sorunsuz bir şekilde tamamlamalarına yardımcı olacaktır. Sonuç olarak üniversite tercihi yaparken sadece başarı sırası veya popülerlik değil, öğrencilerin kendi ilgi alanları, yetenekleri ve kişilik özellikleri de büyük önem taşır. Yanlış tercihler öğrencilerin mutsuz olmalarına, eğitimlerini yarıda bırakmalarına veya mezun olduktan sonra farklı alanlara yönelmelerine neden olabilir. Bu nedenle tercih yapmadan önce kendilerini iyi tanımaları, ilgi alanlarını ve yeteneklerini değerlendirmeleri ve uzun vadeli hedeflerini göz önünde bulundurmaları büyük önem taşır.
Doğru tercih hem kişisel mutluluk hem de kariyer başarısı için temel bir adımdır. İnsanın yaşam boyu süren gelişim süreci fiziksel, zihinsel, duygusal ve mesleki boyutları içerir. Mesleki gelişim, bireyin çalışma ve yaşamında kendine uygun bir yer edinmesi ve bu süreçte kendini gerçekleştirebilmesi için gerekli davranışları geliştirme süreci olarak tanımlanır. Bu süreç okul öncesi dönemden başlayarak meslek hayatının sonuna kadar devam eder ve bireyin kendini tanıması, yeteneklerini keşfetmesi, ilgi alanlarını belirlemesi ve mesleki hedeflerini şekillendirmesi gibi kritik adımları içerir. Ancak özellikle ergenlik dönemindeki gençler için mesleki gelişim süreci oldukça zorlu olabilir. Bu zorluklar hem bireysel hem de çevresel faktörlerden kaynaklanır. Mesleki gelişim sürecinde bireyin geliştirmesi beklenen davranışlar şunlardır. Kendini tanıma ve yeteneklerini değerlendirme. Bireyin hangi işleri ne derece yapabildiğinin farkında olması ve yeteneklerini gerçekçi bir şekilde değerlendirebilmesi gerekir. Bu meslek seçiminde en önemli adımlardan biridir. Beklentilerini net bir şekilde ifade edebilme. Bireyin eğitim ortamından veya meslekten neler beklediğini açık ve net bir şekilde ifade edebilmesi doğru tercihler yapmasına yardımcı olur. Seçenekleri inceleme ve araştırma. Bireyin mevcut seçenekleri incelemesi ve başka seçenekler olup olmadığını araştırması kendine en uygun mesleği bulmasına yardımcı olur. Bireyin seçeneklerin her birini istek ve beklentilerini karşılama, yetenekleri ve ekonomik olanaklarıyla erişebilme olasılığı açısından değerlendirmesi gerekir. Bireyin isteklerini karşılama olasılığı en yüksek görünen ve erişme olasılığı olan seçeneklere yönelme kararını verebilmesi mesleki gelişim sürecinin son adımıdır. Gençlerin mesleki gelişim sürecinde kendilerini tanımalarını zorlaştıran birçok faktör bulunmaktadır. Bu faktörler şu şekilde sıralanabilir. 1. Deneyim eksikliği. Ergenlik dönemindeki gençlerin deneyimleri sınırlıdır. Eğitim kurumlarının çoğu öğrencilerin yeteneklerini keşfetmelerini sağlayacak kol çalışmaları, seçmeli dersler, öğrenci kulüpleri veya hobi geliştirici kurslar gibi ortamlar sunmada yetersiz kalabilmektedir. Ayrıca fen ve matematik dışındaki alanlarda başarının fark edilip ödüllendirilmesi yaygın bir uygulama değildir. Bu durum öğrencilerin kendilerini tanımalarını ve yeteneklerini keşfetmelerini zorlaştırır. 2. Öğretmenlerin öğrencileri tanıma olanaklarının sınırlı olması, kalabalık sınıflar ve okulun fiziksel yetersizlikleri öğretmenlerin öğrencilerini farklı yönleriyle tanıma olanaklarını sınırlandırmaktadır. Öğretmenler genellikle aşırı özellikleriyle öne çıkan öğrenciler dışında kalan geniş gruplar hakkında net bir kanaata sahip olmamaktadır. Bu nedenle öğrencilerin yetenekleri ve ilgi alanları hakkında doğru bir değerlendirme yapmak zorlaşır. 3. Ergenlik döneminin kimlik arayışı. Ergenlik dönemi bireyin kimliğini oluşturma ve kendini tanımlama çabası içinde olduğu bir dönemdir. Bu dönemde gençlerin ilgileri kararsız, meslek emelleri ise gerçeklerden uzak olabilir. Gençler yetişkin dünyasında kendilerini kanıtlama ve Çevrelerinin beğenisini kazanma çabası içindedir. Bu durum özellikle aşırı istekçi ve otoriter ailelerin çocuklarında daha belirgindir. Çevresini memnun etmeye çalışan gençler kendi zayıf yönlerini görmezden gelebilir ve gerçek ilgi alanlarına uygun olmayan meslek hedeflerine yönelebilir. 4. Aile ve çevre baskısı. Ailelerin beklentileri ve toplumsal saygınlık algısı gençlerin meslek seçimini önemli ölçüde etkiler. Özellikle ailelerin çocuklarını belirli mesleklere yönlendirme eğilimi gençlerin kendi ilgi ve yeteneklerini göz ardı etmelerine neden olur. Bu durum gençlerin gerçek özlerine uygun olmayan meslekler seçmelerine ve uzun vadede mutsuz olmalarına yol açabilir. Sonuç olarak mesleki gelişim bireyin yaşam boyu süren bir sürecidir ve bu süreçte kendini tanıma, yeteneklerini keşfetme ve doğru mesleki tercihler yapma büyük önem taşır. Ancak özellikle ergenlik dönemindeki gençler için bu süreç oldukça zorlu olabilir. Deneyim eksikliği, eğitim kurumlarının yetersizliği, aile ve çevre baskısı gibi faktörler gençlerin kendilerini tanımalarını ve doğru mesleki tercihler yapmalarını zorlaştırabilir. Bu nedenle gençlerin meslek seçimi yaparken kendi ilgi alanlarını, yeteneklerini ve beklentilerini dikkate almaları, aile ve çevre baskısından uzak durmaları büyük önem taşır. Ayrıca eğitim kurumlarının gençlerin yeteneklerini keşfetmelerine yardımcı olacak programlar sunması ve öğretmenlerin öğrencilerini daha iyi tanımaları için gerekli ortamları sağlaması gerekmektedir. Bu şekilde gençlerin mesleki gelişim sürecinde daha bilinçli ve mutlu kararlar almaları sağlanabilir.